I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Opel'deyiz. Opel'de Opel Mokka aracımızı inceleyeceğiz. Ultimate paketten oluşuyor. En dolu paketimiz arkadaşlar. 615 bin liralık bayi indirimli fiyatı bulunuyor bu aracımızın. Gerçekten çift renk çok hoş duruyor. Dışı gri arkadaşlar. Kaput artık siyah renkten donatılmış. Şöyle sizlere gündüz led farlarımızı da göstermek istiyorum. En başta ilk olarak bunları sizlere göstereyim. Arka stoplarımıza da bakalım mı? Çok hoş gözüküyor. Bakın buradan bile parlıyor. Arka stoplara geçelim. Sonra arkadaşlar dış detaylara devam edeceğiz. Bakın. Çok şık araç. Şimdi eski kasa Mokkaları düşündüğümüz zaman arada çok büyük farklar var arkadaşlar. Bakın. Çok şık. Şeritler gerçekten aracı çok şık yapmış. Ben çok beğendim. Şimdi aydınlatmamızı bir kapatalım. Aracımızı dıştan incelemeye devam edelim. Ardından iç kısımlarına zaten geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi dış kısımdan devam edelim arkadaşlar. Aracımız çift renkten oluşuyor. Bakın tavan kısmında siyah. Şurada yine krom şerit detayımızı da görüyoruz. Lastiklerimizde arkadaşlar, jantlarımızda piyano bilek detaylar var. Aracımız arkadaşlar Michelin lastiklerle geliyor. 215 55 18'lik ebatlardaki lastikler bu araçta kullanılmış. Yan kısma döndüğümüzde şurada yine arkadaşlar marşpiyeri korumak adına plastik aksam kullanılmış. Yine orada da detayları görüyoruz. Arka kısma doğru geçelim. Arka kısımda arkadaşlar Mokka yazısı ve Opel amblemi gerçekten dikkat çeken en güzel detay. Şimdi bagajımızı açalım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar şu an enerji yok ama burada halojen aydınlatma sanırım kullanılıyor. Burada yangın tüpümüz var arkadaşlar. Stepnemiz aşağı kısımda kalıyor. Şu anda sizlere gösteremiyorum. Koltuklarımız arka kısma yatıyor. Yatınca daha çok genişliyor tabii ki de bagajımız. Burada kancalıklarımız mevcut arkadaşlar. Genel itibariyle bagaj kısmı bu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Açık halde. Şimdi bagajımızı kapatalım. Dış detaylara devam edelim.
Bakın arkadaşlar, arka park sensörlerini de şurada görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı dolaşmaya devam edelim. Şöyle yan kısımdan da sizlere geniş açılarla alayım. Gerçekten çok şık. Bakın şurada yine park sensörlerimizi görebiliyoruz. Burada yine krom detaylar hakim. Aracımızda bakın arkadaşlar, cam filmi de bulunuyor. Şöyle yan kısımdan sizlere göstereyim. Arkadaşlar çift renk gerçekten çok hoş duruyor. Kendinden modifiyeli araç ya. <laughs> Bakın. Şimdi iç kısmına geçelim aracımızın. En dolu paketli bayi indirimli fiyat. Yaklaşık olarak arkadaşlar 30 bin lira civarı bir indirim var. Liste fiyatı 647 bin lira olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an koltuk aşırı yukarıda mı yoksa derinlik ayarını mı yükseltmişler? Anlayamadım arkadaşlar. Şimdi malzeme kalitemize başlayalım mı? Buralar sert plastik arkadaşlar. Şurada yine böyle nasıl söyleyeyim kaygamsı bir yapı bulunuyor. Burada yine arkadaşlar süet malzememiz kullanılmış. Krom detaylar da burada hakim. Elektrikli aynalarımızı ayarlayabileceğimiz tuş takımlarımız bulunuyor. Burada yine deri malzememiz var. Burada arkadaşlar geniş bir saklama alanımız bulunuyor. Alt kısımda yine aydınlatmalarımız mevcut. Ön kısım malzeme kalitesi arkadaşlar. Buralar yumuşak. Hep buralar yine parlak malzemeyle donatılmış. Şöyle sizlere yandan bir göstereyim arkadaşlar. Hatta aydınlatmamızı yakalım. Daha hoş olsun. Şimdi menfez kısımlarına geçelim. Bu kısımda arkadaşlar gri parlak bir piyano bilek detay var. Yani menfezlerimiz o yüzden sade olması normal. Zaten buralar daha gösterişli bir yapıya sahip. Bu kısım menfezlerimizde ise arkadaşlar şurada yine ufak bir menfezimiz var. Bakın alt kısımda debisi yükseltilmiş. Geniş alana hitap etsin diye arkadaşlar boylu boyunca menfezimiz uzatılmış. Bu aracımızı daha çabuk ısıtıp daha çabuk soğutmaya sebebiyet verebilir. Bu da güzel bir teknik detay olmuş. Burada arkadaşlar otomatik klimamız bulunuyor. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, her şeyimiz mevcut. Şu kısımda arkadaşlar geniş bir saklama alanımız var. Biraz karanlık olabilir. Araç biraz geride çünkü. Sizlere hemen aydınlatmamı yakayım arkadaşlar. Öyle göstereyim. Bakın. Şurada saklama alanlarımız. Şurada arkadaşlar 12 voltluk çıkışımız ve USB çıkışımız bulunuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten hoş gözüküyor arkadaşlar. Burada bakın şu kısımda arkadaşlar şerit takibimiz, park asistanımız, her şeyimiz mevcut. Tuş takımlarımız burada bulunuyor. Otomatik şanzımanla geliyor arkadaşlar aracımız. Şurada ufak kulakçığımız bak grubundan artık biliyoruz. PRNDM bakın arkadaşlar burada tüm geçişlerimizi görebiliyoruz. Sürüş modlarımızı da bu tuş aracılığıyla da yapabiliyoruz. Elektromekanik park freni bu araçta bulunuyor. Bu kısımda full piyano bilek detaylar arkaya doğru uzanıyor. Arka kol dayamamız arkadaşlar burada mevcut. Hemen açalım. Haznemiz ufak arkadaşlar. Çok büyük bir haznemiz yok. Onu öncelikle söyleyeyim.
Ama ileri geri gidiyor. Bu güzel bir detay. Bakın. Burada yine arkadaşlar bardaklıklarımız mevcut. Yine buraların çevresi de krom detaylarla süslenmiş. Yan kapı detaylarına gelecek olursak arkadaşlar yine şurada bakın süet malzemelerimiz mevcut şu kısımlarda. Bu kısımda arkadaşlar krom detaylarımız var. Burada yine deri malzememiz kullanılmış. Torpidomuza gelelim arkadaşlar. Torpidomuz aşırı geniş ya. Bu segmentteki bir araç için çok güzel. Şurada kitapçıklarımız bulunuyor. Alacak arkadaşlarımızı bekliyor. Geçelim mi koltuk detaylarına? Bakın. Dokusundan anlarsınız. Süet arkadaşlar burası. Şu kısımlar bakın deri. Deri ve deri. Buralarda deri arkadaşlar. Buralar yine deri malzemeden kullanılmış. Yanal destekleri de oldukça güzel. Onu öncelikle söyleyeyim. Çok rahat. Burada yine manuel olarak derinlik yükseklik ayarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Yani koltukların rahat olduğunu söyleyebilirim. Aracımızda arkadaşlar full hayalet ekran bulunuyor. Onu zaten demin aydınlatmayı yakınca göstermiştim. Bakın. Enerji tasarrufu aktif diye bir uyarı çıktı. Anahtar olmadığı için gösteremiyorum. Şöyle kapatalım. Ayaklık aydınlatmalarımız da yandı. Onu da göstermiş olayım. Geçelim direksiyonumuza arkadaşlar. Direksiyonumuzda burada hız sabitleyicimiz, limitleyicimiz, her şeyimiz bulunuyor. SRC'miz, sesli komutumuz ve multimedyayı kontrol edebileceğimiz tuş takımları da sağ tarafta mevcut. F1 kulakçıklarımız var arkadaşlar bu kısımda. Bakın şuralarda. Onları da sizlere göstereyim. Geçelim arkadaşlar multimedyamıza. Multimedyamız gerçekten çok şık tasarlanmış öncelikle. Onu söyleyeyim. Şöyle sizlere göstereyim. Şu kısımda arkadaşlar tüm ayarlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Buradan geçişlerimizi yapabiliyoruz. Navigasyonumuzu ve telefonla konuşma tuşumuzu da buradan ayarlayabiliriz. Merkezi kilidimiz de burada bulunuyor arkadaşlar. Şu anda enerjimiz maalesef yok. Bakın göstereyim. Frene basıyorum ama maalesef enerjimiz olmadığı için onu sizlere gösteremiyorum. Ama multimedyanın hassasiyetleri gerçekten çok hoştu. Ben kontrol etmiştim. Yine buralarda da piyano bilek detaylar hakim. Şimdi arkadaşlar şöyle geniş görüntüleri aldıktan sonra şimdi yukarı kısma doğru çıkacağız. Yukarı kısımda arkadaşlar burada otomatik kararan bir dikiz aynamız bulunuyor. Aydınlatmamız arkadaşlar LED olarak tercih edilmiş, bu segmentteki bir araçta olması gereken de buydu. SOS arkadaşlar acil uyarı sistemimiz de burada bulunuyor. Geçelim güneşliklerimize. Burada arkadaşlar ışıklı bir makyaj aynalığı kullanılmış. Bu kısma gelecek olursak güneşliklerimizde yine ışıklı bir makyaj aynalığımız var. Şöyle arkadaşlar tavanımıza bakalım. Siyah detaylarla süslü. Arka kısmı da şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar arka kısma bir geçelim. Arka kısmı da detaylarıyla inceleyelim. Bakalım arka yaşam alanı rahat mı, konforlu mu? Hadi gidelim. Bakın yine hayalet ekranımız yandı.
Evet arkadaşlar, aracımızın arka kısmına geldik. Arka kısımda arkadaşlar aydınlatma bulunmuyor. Bu yani full paket bir araçta olması gerekiyor. Yani bu kadar bir para veriyorsak arkada ben aydınlatma isterdim. Olmaması bence Mokka'nın şu an bir eksikliği diye düşünüyorum. Şimdi aydınlatmamızı yakalım. Burada arkadaşlar krom kapı kollarımız, yine süet malzemelerimiz bulunuyor. Ufak bir saklama alanımız da burada mevcut. Şu kısımda arkadaşlar cepliğimiz bulunuyor. Yine bu kısımda saklama alanlarımız var. Arkadaşlar şuraya baktığımızda burada herhangi bir menfez çıkışımız bulunmuyor. İki tane USB çıkışımız mevcut. Şaft tünelimizde arkadaşlar çok büyük olmamakla beraber ideal diyebilirim. Yan kapı detaylarına bakacak olursak burada yine arkadaşlar krom detaylar hakim. Yine süet malzememiz ve ufak bir saklama alanımız da şu kısımda bulunuyor. Koltuk detaylarına geçecek olursak arkadaşlar süet malzememiz ve deri malzememiz de arka koltuklarda tercih edilmiş. Bakın. Bakın yapısı oldukça güzel arkadaşlar. Şöyle detaylarıyla sizlere göstereyim. Arka kol dayamamız da bu araçta maalesef bulunmuyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar arkadan görüntümüzü. Şimdi arka kısımdan ön kısma doğru bir bakalım arkadaşlar. Aracımız nasıl gözüküyor? Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten hoş duruyor arkadaşlar. Özellikle kokpit kısmı çok güzel tasarlanmış bu araçta. Siyah detaylarda hoş görüntülere sebebiyet vermiş. Şimdi arkadaşlar bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Lütfen bana destek olmak için de kanala abone olup videomuzu paylaşıp bol bol yorum yapıp beğen atmayı da unutmayalım. Sizin için elimden geldiğince güzel içerikler üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Opel Mokka aracımızı, en full paketli Opel Mokka'yı sizler için inceledim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.